Uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Kur'an'daki kelimelerin %70'ini öğrenme ile ilgili bölümlerin sonuna geldiğimizde ne kadar anlayabileceğimizi görmek amacıyla Bakara suresinden örnek ayetleri göstereceğimizi belirterek bir ara vermiştik. Nasip şimdiymiş. Malum koronavirüs salgını dolayısıyla dünya zor bir süreçten geçiyor. Bakara suresi 216. ayette olur ki hoşunuza gitmeyen bir şeyde sizin için hayır, yine olur ki hoşunuza giden bir şeyde de sizin için şer vardır. Yani şu an şer gibi görülen bir durum insanlık için yararlı olur inşallah ve sonuçta kazanan yine insanlık olur. Bir tehdit içinde olduğumuz bilinciyle kendimiz ve çevremizdekilerin sağlığı için almamız gereken tedbirleri elbette almalıyız. Ancak korku ve endişeye kapılarak günlerimizi geçirmek yerine bu vaktimizi Kur'an'ı anlamak gibi faydalı işler yaparak fırsata dönüştürebiliriz. Bu dersin sonunda size Kur'an'ı anlamayla ilgili çok önemli paylaşımlar yapacağım. Sona kadar takip edin ve bu fırsatları kaçırmayın. Kur'an'ı okumaya başladığımızda şeytandan Allah'a sığınmalıyız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi Bakara suresi 6 ile 16. ayetler arasını birlikte inceliyoruz ve bu sayfadaki kelimelerin önemli bir kısmı yeşil. Yani bildiğiniz kelimeler. Şimdi 6. ayetle başlayalım. İnnellezîne keferu, muhakkak ki kafirler, innellezîne amenü benzeri, innellezîne keferu sevaun aleyhim e enzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. Burada e enzertehum veya lem tunzirhum, bunun zıttı var. Yani bunu yapsan da yapmasan da. Buradaki kelimenin anlamı uyarmak. Uyarsan da uyarmasan da aynıdır. Sevaun kelimesi aynı. Bu bilmediğimiz kelimeleri kelime kelime mealini bir Kur'an'dan veya başka bir kaynaktan bakarak bunları da öğrendiğimizde bu ayeti çok rahat anlayabiliyoruz. Muhakkak ki kafirler için onların üzerine uyarsan da lem tunzirhum, uyarmasan da aynıdır. Sevaun la yu'minun, iman etmezler, inanmazlar. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim. Burada bilmediğimiz kelime hateme, mühürlemek demek. Kulubihim, kalplerinde. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Mühürledi. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürledi. Ve ala ebsarihim işave. Burada bilmediğimiz ebsarihim işte gözlerini, işave gözlerinde bir perde vardı. Gözlerinde perde vardır. Ve lehum, onlar için veya onlara, ve lehum azabun azim. Onlara büyük bir azap vardır.
8. ayette bilmediğimiz kelime yok. Ve minen nas, insanlardan men yekul, öyleleri var derler ki amenna, iman ettik billahi ve bil yevmil ahir, Allah'a ve ahiret günü. İnsanlardan öyleleri var ki biz Allah'a ve ahiret günü iman ettik derler. Ve mahum, onlar değildir. Ma olumsuzluk katmakta. Mahum bi müminin, onlar mümin değillerdir veya inananlar değillerdir. Yuhadiun Allâhe vellezîne âmenû. Onlar Allah'ı ve inananları yuhadiune, aldatmaya çalışıyor diye çevirenler var ama aldatıyorlar. Allah'ı ve inananları aldatıyorlar. Ve ma yehdeune, onlar aldatmıyor. İlla enfusehum, ancak nefislerini. Yani onlar ancak nefislerini aldatıyorlar. Ve ma yeş'urun, farkında, şuurunda değiller. Yani bunun bilincinde değillerdir. Fi kulubihim, kulub kalbin çoğulu, kalplerinde, fi içinde, fi kulubihim kalplerinde, doğal olarak burada vardır anlamı da gelmektedir. Fi kulubihim meradun, kalplerinde meradun hastalık, maraz gibi düşünülebilir, bulabiliriz. Fi kulubihim meradun, kalplerinde hastalık vardır. Fezadehumullahu merada, fezade zade artırmak, fezadehumu onları artırdı Allah merada hastalık yönünden. Fezadehumullahu merada, Allah hastalığı için, hastalık yönünden onları artırdı. Velehum, onlar için vardır. Azabun elim, şiddetli bir azap vardır. Bima kânü yeksibun. Çünkü ne yapıyorlardı? Yalanlıyorlar. Çünkü onlar yalanlıyor. Ve izâ qîle lehum, bu yapı Kur'an-ı Kerim'de çok sık geçmekte. Bunu unutmayalım. Ve izâ qîle lehum, onlara denildiğinde la tüfsidû fil ard, fesat çıkartmak, tüfsidû çıkartmayın. Yeryüzünde fesat çıkartmayın, fil ard, yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiğinde galu derler, innemâ nahnu, şüphesiz biz müslihun, ıslah edicileriz, barış götürenleriz derler. Ela hayır, bilakis innehum şüphesiz onlar humul mufsidun, onlar fesat çıkarıcılardır. Velakin la yeş'urun, bunun farkında değiller, şuurunda değillerdir. Ve izâ qîle lehum, evet yine aynı yapıyla karşılaştık. Ve izâ qîle lehum, onlara denildiğinde aminu kemâ âmenen nâsü, Aminu, iman edin, kema gibi, amenen nasü, iman eden insanlar gibi iman edin denildiğinde alu e nü'minu, burada soru olduğunu gösteriyor. E ile başlıyor. E nü'minu, biz mi iman edeceğiz? Kema amene süfeha. Süfeha kelimesini yine bakıp bulabiliriz. Süfeha akılsızlar. Akılsızlar gibi mi iman edeceğiz? E nü'minu kema amene süfeha. Ela hayır, bilakis innehum şüphesiz onlar humus süfeha onlardır akılsızlar. Velakin la ya'lemun onlar bilmezler. Ve izâ lekullezine amenu leku karşılaşmak. Ve izâ lekullezine amenu iman edenlerle karşılaştıklarında alu derler. Amenna iman ettik derler. Ve izâ halev ila şeyadinihim. Evet, burada halev kelimesini bilmiyor. Tek başlarına yalnız halde şeyadinihim şeytanlarıyla baş başa kaldıklarında galu derler. İnna şüphesiz biz ma'aküm. İnnallâhe ma'as sabirinden hatırlayalım. Ma'aküm şüphesiz biz sizinleyiz. İnnemâ nehnu şüphesiz biz müstehziun alay edicileriz. Yani biz aslında inanmıyoruz ama onlarla bir araya geldiğimizde inanıyoruz diyorlar. Allahu yestehzi'u bihim. Allah onlarla alay etmektedir. Yani onlar değil, Allah onlarla alay etmektedir. Ve yemudduhum fi yemudduhum onlara Allah müddet vermekte. Ne? Fi tuğyanihim ya'mehun. O bozgunculuk hallerinde bir süre daha devam etmeleri için, dolaşıp durmaları için Allah onlara biraz daha demek ki süre vermektedir. Ulaikellezine işterevud dalalete bil huda. Bunlar dalaleti hidayete ile değiştirmektedirler. Yani burada satın almaktadırlar diye. İşte onlar dalaleti hidayetle değiştirmektedir veya satın almaktadır. Fema rabihet. Rabihet fayda vermek, kar getirmek. Ma olumsuzluğuyla fema rabihet kar getirmedi. Ticaretühüm ticaretleri ve ma kânü muhtedün. Ve ma kânü muhtedin. Demek ki bunlara bir hidayet de olunmadı, hidayete de ermediler. Gördüğünüz gibi bu seviyede bir bilgiyle Kur'an'daki ayetlerin önemli bir kısmını anlama imkanına kavuşuyoruz. Elbette bazı sayfalarda bilmediğimiz kelime sayıları biraz daha fazla olabilir veya bazı ayetler biraz daha zor olabilir. Ancak biraz gayret ettiğimiz zaman çok rahat anlayabileceğimizi birlikte gördük. Bu konuda yıllarını harcayanlar dahi bazı ayetleri anlamada biraz farklılık gösterebilmekte veyahut da bazı ayetlerin yorumlarında meallerinde farklılıklar görmekteyiz. Bunun bir sebebi meallerin birbirlerinden yararlanarak hazırlanması dolayısıyla hataların da bu şekilde tekrarlaması. Demek ki biz bu kadar bir seviyeye gelmekle dahi bu meal hatalarını bile zaman zaman yakalayabileceğimizi de göreceğiz. Bu seviyedeki bir bilgiyle bunları da göreceğimizle ilgili hatalı meallerle ilgili de daha sonra bir paylaşım yaparız inşallah. Doğruya ulaşmak için hep birlikte ortak bir çaba göstermeliyiz. Evet, paylaşacağımız eserlere gelelim şimdi. Kur'an'daki kelimelerin %70'ini anlama ile ilgili yeni çalışmamız, bütün 330 kelimeyi bir arada görebileceğiniz bu çalışmayı yorumlar kısmında ulaşabileceksiniz. Kısa yolunu orada paylaşacağız inşallah. Yine bu sunumların hepsini bir arada görmek isteyenler oldu. Evet, sunumların hepsini PowerPoint olarak yine ulaşabileceğiniz şekilde yine paylaşımlar kısmında olacaktır. Ayrıca Kuranı anlama ile ilgili Kolay Yolla Kuranı Anlama, bu eseri de görenleriniz vardır. Yine bunu paylaşımlar kısmında ulaşmanız için kısa yolunu orada bulunduracağız. Evet, tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.